Herkese merhaba arkadaşlar. Sayfamızda sizler için Bitcoin ve altcoin'lerin temel ve teknik analizlerini yapıyorum. İlk olarak Bitcoin grafiği ile başlayalım. Trump'ın Çin ile vergi savaşı ciddi olarak piyasalara zarar vermektedir. Bu savaşta hala ayakta kalmayı başaran Bitcoin, pazar günkü haftalık kapanışla yükselişin teyitini yapacaktır. Haftalık kapanışın olumlu olmasıyla da piyasaları artık daha yeşil günler beklenmektedir. Ether dominans grafiğine baktığımızda 2020 yılının diplerine çok benzemektedir. Altcoin'ler için en iyi strateji belirlediğiniz altcoin'lerde aylık olarak parçalı alım yapmaktır. Böylelikle olası diplerde tekrar ekleme şansınız bulunacaktır. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben market cap düşük 1 milyon dolar altındaki altcoin'leri tercih ediyorum. İleride eğer iyi bir hype yakalarsa 50x 100x fırsatlar bu coin'lerde yakalanmaktadır. Belki aralarında sıfırlananlar da olacak ama bir tane yakalasak bizi ihya edecektir. İlk altcoin olarak grafiği gözüken Darktimes altcoin'i sepetime ekledim, aylık olarak parçalı alım yapmaya devam edeceğim. Neden Darktimes seçtim derseniz? Öncelikle fiyatının uygun olması, Sui ağında olması, yakında zamanda Sui Xbox üründe yer alacak olması, Animoca Brands ile ortalık yapması gibi seçeneklerden dolayı ilgimi çekti. Sadece Gate borsasında listeli olması ileriki borsa listelemelerinde iyi bir hype yakalayabileceğini düşünüyorum. Son olarak profilimde linki bulunan Twitter sayfamı takip edip, Telegram ve YouTube kanalıma katılırsanız ilerlemem açısından çok faydası olacaktır. İncelememi istediğiniz altcoin'ler var ise yorumda belirtirseniz videosunu sizler için çekebilirim. İyi günler dilerim.